Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine Elazığ'dayız. Elazığ'da daha önceden videosunu çektiğimiz Mehmet amcamız vardı. Tekrardan Mehmet amcamızın e, bahçesine gideceğiz. Mehmet amcamızın bahçesinde Veysel abimizin e, köpeklerinin ürettiği köpeklerin yavruları var. E, Veysel abimizin ürettiği reisin, mankenin yavrularını göreceğiz orada. E, Mehmet amcamız büyük bir emekçi büyüğümüz. Yani yetmiş sekiz yaşında, bu işlerle uğraşmak kolay değil. Dört tane köpeğe bakıyor. Baktığı köpekler çok büyük. Hacimli köpekler, büyük köpekler. Ee, yani bu emeğin karşılığını siz de görün. Ee, Veysel abimizin köpeklerini de görmüş olursunuz hem. Ürettiği köpeklerin devamı var. Güdüklerle ee, Muşlu Dino kanını birleştirdi. Muşlu Dino da Candar torunu olan bir köpek. Ee, videoya gelelim.
Reis zaten
Reis doksan santim var ya.
var var.
doksan santim ha.
var.
Yani doksan santim de geçiyor ha.
Var var.
He. Bunu zaten annesi çita.
Öyle öyle bakıyor.
He, babası da zaten bozo.
Ya kütle de yüksekti kardeş.
He. He. Ta çita seksen beş santim kancıktı zaten.
Ya seksen beş santim.
Bozo da yüksek köpekti ya.
He.
E burada da seksen beş seksen altı santim.
Var var tabii he. Ama bu he, bu daha yüksek, daha güzel olmuş.
Ha. Bu daha yüksek.
Kızı tam güdüklere benzemiş.
E, annesi manken de. <laughs> Baba reis, anne manken.
Ya. Sanki ikisi de küramın şeyine de yani.
He. He, aynen he.
Tabii. Onun da anası senin, onun da anası.
He. Bunların annesi zaten şey e, zinhar.
Ha.
Şeyin de zaten mankenin de babası yeşil.
Beğendin mi beğenmedin bir şeye. Ancak iyi olur bence.
Bence çok güzel ya.
Ne?
Çok güzel olmuş Mehmet amca. Rengi mengi her şeysi dört dörtlük.
Renk yapın.
He.
Yani bu anasında yüksek olur. Hem uzun olur hem yüksek olur.
Valla şimdi bu daha ekeleşsin. Çok güzel olur he.
Ama tabii canım hem yedi aylık ya yedi, yedi buçuk aylık. Ne ulan?
Reis.
İz.
Bu diğerleri de zaten yine bunlar Abu Gancı'nın erkek kardeşi. Yalnız bunlar felaket adamdılar ya.
Kaç aylık oldular bunlar abi?
sekiz aylıklar.
Ha sekize girdiler ha.
He. sekiz aylıklar ama
Bu çok şey ya. Hırçın hırçın. Yani beraber ki dövüşe.
he.
Bu da
Yani ben saldım ya belki saldım içeri gittim gene çıktım ha ya korktum.
He.
Çünkü şeydi bu usule bu dayanmıyor.
He he.
Dünün kavgaydı.
Bu da şey.
Ha ha.
Bu şeye benzer. Bozaya benzer bu biraz dedeye.
bozuya benziyor aynen.
Ha.
He.
Rengi.
He. Ama biraz daha ona göre sanki ağızlı.
Ha.
Ağzı da kalın da olacak.
Kalın tabii onda.
He.
Şşt.
Baksana bunu sekiz aylık iki tazı gibidir.
He.
Bunun adını ne koydun Mehmet amca?
Polat.
Polat mı?
Ha.
O bir de zaten Koto. O da prenses.
<coughs>
Ya.
Babaya benziyor ama Koto. Kafa surat.
Ha, Koto babaya benziyor yani. Ama babadan çok kaba oldu.
Allah Allah.
Hem yüksek olur.
Ha kaba olur.
<laughs>
E şimdi uzun kadın ha.
He.
Koto. Bağlayınca duruldular ha.
He.
He?
Yiyeceklerdi normalde bizi.
He, yine de bu terstir, bu gelir.
Oo, sekiz aylık yavruya bak. Koto.
Bak ha.
Hayır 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 hayır. Maskesi falan çok güzelmiş.
Ama de güzel, bunun endamı bile şu an reisten kaba. He. Babasından kaba gibi.
Ulan bu götüren göre bu şeyleri bak herkes sakallı sana getiriyor.
He.
Ha, duruyor ha.
Allah.
Gel. Gel.
sekiz aylık köpeğe göre çok iyi.
He, bunlar bir de avuca sıkmaz. Bunlar dışarıda salırken de böyle saldırganlar. Öyle.
Ha ha.
Yani sadece bahçenin içinde değil, ha, gezerken de.
Değil değil dışarıda dışarıda.
Hayır.
Bir, bir adam orada gelsin sal bunu.
Bir yine
Hey o tarafa gider.
bir de yerine göre şimdi biraz ona göre sakin.
Yok ya. Bu hırçın ya. Bu, bu teleri gelmiyor.
Bu bana daha saldırgan geliyor.
Allah Allah. Bu, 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 bu. Yok ulan. Gel aşağı gel.
Koto.
Gel, gel, gel. Gel oğlum. Gel oğlum, oğlum. Aşağı gel aşağı. Yok, yok bak. <laughs> Namussuz. Yok, yok. Oğlum.
Kıskandı ha.
He.
O da anası gibi.
He.
Araba geldi.
<laughs>
Yok, akıllı. Akıllı ol oğlum.
Maşallah.
Dur, yok akıllı ol. Akıllı ol. Yok akıllı ol oğlum. Akıllı ol. Akıllı ol, akıllı ol aslanım. Aslanım, aslanım. <laughs> Aslanım, akıllı ol. <laughs> Ulan bu namussuzdur ya.
Doğduğunda böyle maskeli miydi?
Ha. Benim küren de biliyor, ha, böyledir.
He. Oldu bitti evet.
Hep maskeliydi değil mi?
Burnunda bir beyazlığı var da o da gün geçiyor sanki biraz daha kayboluyormuş gibi.
Çok az ya, budur ha.
He. O da böyle büyüdükçe biraz daha ben diyeyim herhalde
<laughs>
Dişlerini açsana Mehmet amca.
He?
Dişlerini açsana. Sana zahmet. Dişleri de büyük ha yaşına göre.
Ha ha. Vallahi.
büyük köpek ben diyeyim yani böyle her şeyle büyük oluyor.
Her şeysi büyük oluyor.
He. İşi de büyük oluyor, her şey de büyük oluyor. Yani ben bakayım şu an babasından kaba geliyor bana.
<laughs> Bedeni babasından kalın.
He.
Babası biraz zayıflamış mı?
Biraz zayıflamış ha.
Bu manken gitmeden evvel kızandı bir.
Ha, onun yüzünden yemek yemedi.
He. Bir yemekten kesildi.
on on beş gün hiç yemek yemedi.
Daha sonra burada beton üstünde yatmış, üşüttü.
Ha üşüttü, o gün üç tane iğne vurdum.
He. He.
Sen hiç yemek yemedi. Üç dört gün yemek yemedi.
Bir de onun eksikliği var.
Bu da bozoya benzeyecek büyüdükçe ya.
Bozodan kalın olur ben diyeyim önü.
Olur olur.
He.
Ona göre bir olur.
Bozu sekiz aylıkken tazı gibiydi baba.
He.
Ya bu çok hırslı, çok. Fakat o, o da öyle baba. Şimdi kulağını gördün koparmışlar.
He.
Babası mı yaptı?
Ya normalde böyle büyük enik biraz aptal olur. He, bunlarda o aptallık salaklık yok.
Salak olur ya.
Aptallık yok. E, babasında da yok. Ha.
He.
Babası Tarzan gibi oynuyor.
He. Aynen yani mesela o fizikte bizim mesela şey
O ya, ya öyle. Çiraşına, onun ön yüksekliğine bak maşallah.
he.
Çıkarsan üstünü batırır mı?
Batırır.
Neyi?
Reis uçmasın, batırır mı o üstümüze kafamıza sıçrar.
Yok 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 batırmaz, öyle şey yapmaz.
Alo.
Dişi çok hoşuma gitti maşallah ya.
Yok. Tamam abi Kiremin orada köpekler var. Güzel gelemem abi. Tamam. He, tamam. Şey, köpeğin oğlu Ercan.
Ne diyor?
O da belki köpeğidir.
Reis.
Ben köpek getirmiş ya.
Ha ha ha.
He.
Reis kaç yaşında Veysel abi?
Reis dört yaşında. Yani dört yaşına bile tam girmemiş.
Şu an.
kırk iki kırk üç aylık.
Şey, mankenin bir ay büyüğü ha.
He. He, kırk üç aylık falan.
Ha.
Ee,
Tam net olarak kırk üçtür.
tam santim kaç gelir sence boyu?
Yani doksandan aşağı değil.
Yok yok doksanda aşağı.
Senin gözün iyidir.
He, benim ben köpeği genelde hep kısık ölçerim. Hep de santimini aşağı düşürürüm ama bu doksandan aşağı değil.
Ha biliyor. Yok yok. doksanda aşağı değil sen söylüyorsun. Yok.
E bu köpeğin biraz arkaları zaten bozuk olmasa daha kendini gösterecek de şu an o arkalardan dolayı çok kendini göstermiyor.
Tabii ya. Ö, ö, ön yüksek yüksek.
Ama yine bu fiziğe göre çok atletik.
Ha, eyni yavru.
He. He. Bozuk. Reis. Benim oğlum.
Ayaklar, ah ayaklar.
Bu kancık durulmuş ama kancık da çok şeydi, yamandı.
Kancık biraz uslu. Saldırmıyor mu adama kancık?
O, çok, o da çok saldırgandı.
Allah Allah.
He.
Valla orası sakin Ha sakin.
Bu, bugün bile biraz şey. Sakin.
Bu renkte var mıydı mankengilde? Hangi renk vardı bu renk abi? Ha şey vardı değil mi?
Manken.
Kellenin kardeşi bu renkti.
Tabii yaver.
Duman, duman. Asıl.
Duman da bu renkli. He, duman bu renkli aynen.
Asıl burun.
Asıl.
Yaver değil de duman.
Tabii tabii.
Bunun büyük dayıları mı oluyor?
Tabii he. Bir bakın büyücü. Zaten benim bu e, kanılık mankenden geliyor.
Ne oğlum? He?
Re- Çita kanı zaten çok kalın değildi.
Ne oğlum hala gel. Ulan ne oğlum?
Değil.
Çitanın kendi de eski oğullarda.
<laughs> Yani dişleri göre.
He şey gibi. Reis gibi zaten. Reis. Ama bu eniklere şey mankenden geliyor bu kalınlık. Çitaginin eki zaten böyledir.
Tabii, tabii mankende gel.
He.
Aldık mankende gel.
Güzeller maşallah.
Onun da önü kalın yani o kadar ince değil.
He. Bak, e,
Bakma boyludur eli görünüyor.
tabii tabii bunun yandan da endamı bunun güzel.
Ya.
Tırnakları falan simsiyah. Çok severim. Bütün tırnakları siyah köpeği.
Bak eniklere de vermiş zaten. Eniklerin de tırnaklarının çoğu siyah.
Reis.
Valla bozoyu tuttu burada usturdu o da bozun o kadar işi var. Ya valla.
Neyse Murat? Yapamadım.
Yalan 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 yalan.
Mehmet amca süper bakmışsın.
He?
Vallahi süper bakmışsın. Emeklerine sağlık.
Bakmışsın değil mi?
Vallahi dört dört haklarını vermişsin.
Dur dur bakayım ben hele köpekler hiç çevren de biri ben hele parada şey yapmam köpeklerimi şey, yani atsız hiç bırakmam.
Çok güzel olmuş.
Yaz kış hep bu formda. Hiç zayıflamazlar.
Ha öyle ben. Yazla da
Yani bu biraz zayıf gibi görünebilir.
Bu
Bu zaten bir on gün bir hastalık geçirdi ondan dolayı yani.
geçirdi geçirdi.
Bunları
Yemek yemedi, hiç yemek yemedi.
He.
bilerek çektim, yayınlayayım. Arkadaşlar da görsün. Sosyal medyadan. Lan hırlıyor dişiye bak. Şşt.
Yani gelir o da yaman. O, o da şeydir yani.
Ya şimdi onu salsam kardeşlerinin hepsine dövüşüyor.
He. <laughs> Ama böyle iyi olmuş.
Ha, onun için işte bak. Onun için bunu çıkarttım bıraktım ha.
İyi, iyi olmuş böyle.
Şimdi o, o yavruna dövüşüyor. Bak. O yavru da boğuyor, yok karışmayacak.
He. O bu ya bu.
Ha, o bu, bütün bu yani boğuşuyor, gerçek boğuşuyor.
O kapıda biraz önce girerken